سلام دوستای عزیز، خوش آمدید در برنامه ما. صبحتان بخیر. دوستای عزیز، مادرم در افغانستان رفته بود، از خاطر مادر جانم افغانستان رفته بود که از خاطر بر شما فیلم گرفتن نتونستم یک چند هفته. از خاطر دوستا از شما معذرت خواهی می‌کنم که برنامه گرفتن نتونستیم. مادرم افغانستان بوده که از خاطر هیچ نتونستیم. دوستا، امروز برنامه ما مکتب میریم، خاطر که آتاتورک جمهوریت امروز چیز کده، روز امروز جور کده، از خاطر مکتب میریم. مکتب روز بیرق ما را ما رقص می‌کنم. دوستا، صنفی های ما کدش رقص می‌کنم، با در شما فیلم می‌گیرم. شما بیننده ما باشه، like، subscribe یادتان نره.
سلام دوستای عزیز، خوش آمدین در برنامه ما. روز بیرق است، ما فیلم می‌گیریم، شما بیننده باشید. Like، subscribe یادتون نره. دوستای عزیز، خوش آمدین در برنامه ما.
Ve kıvancı içerisindeyiz. Bu sevinç ve mutluluk. Şimdi sizlere başta Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk
Ebediyete kadar bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar bizdeki. Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, hiç istemezsen bile yaşarım ben seni. Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, hiç istemezsen bile yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Tam senin hayalinle yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Tam senin hayalinle yine de yaşarım seni. Yosun denizde saklıdır, deniz mavide.
Mavi gözlerinde seni unutmak mümkün mü? Yağmur bulutta saklanır. Bulut beyazda, beyaz teninde. Seni unutmak mümkün mü? Buğday, buğday başakta saklıdır. Başak sarıda, sarı saçlarında. Seni unutmak mümkün mü?
Yurttaşlarım, Ankara'da ve spor yaptık. Başarı zamanımız sende. Daha çok çalışacağız. Daha ülkelerde daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yalnız kalırım sanma, mutsuz olurum sanma. Yaşarım doya doya.
Programımız devam ediyor. Programımız bitmeden, çocuklarımızın hazırlamış olduğu gösterileri izlemeden lütfen alanı terk etmeyelim. Bağımsızlık karakteri olan bu milletin bayrağında sen vardın Cumhuriyet.
Evet, Berra devam et.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut oluruz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut oluruz, doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Barış çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız. Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. Barış çocukları.
Ya bu tişört.
Okulumuz 8. Sınıfı öğrencileri, öğretmenleri Sibel Yürü yönetiminde.
Efe! Efe bana bak.
Sınıfı öğrencileri, öğretmenleri Nuriye Al yönetiminde Ankara Zeybeği adlı gösterilerini sunacaklardır.
Sarılarım saçlarını gelmeli, sarılarım saçlarını gelmeli. Gelmeliler zeybeklerin vurmalı, gelmeliler zeybeklerin vurmalı. Suratlı, ısıtlı vurmalı, suratlı, ısıtlı vurmalı. Sarı zeybek kundurana pek bakmaz. Ben ölürsem mezarıma yüksek kal. Sarı zeybek kundurana pek bakmaz. Ben ölürsem mezarıma yüksek kal.
دوستای عزیز، اینم قبل برنامه مکتب ما.
Sevgili öğrenciler,
اینم فیلم گرفتیم.
Sıraları içeri koyabilir miyiz? Lütfen.
دوستای عزیز، الان آمدیم اینجا مارکت، گشنه شدیم، تشنه شدیم، از خاطر مکتب برآمدیم، اینجا آمدیم. الان بر ما پاکر، جوس چیزا می‌خریم.
Abla, market açık mı? Ben seviyorum. Okullar tatil oluyor. Okula geldiğinde sınıfa çıkıp sadece oturuyorsun.
50 روپیگی گرفته رسته، 45 روپیه یک چیز. دوستای عزیز، خب خداحافظتان. ما طرف خانه میریم. برنامه ما یعنی مقبول. Like، subscribe یادتان نره. بیننده باشید.
Bye bye. Bye bye.